Yeni bir ortama stoacı gibi gir. Yeni bir ortama girmek çoğu insan için tedirgin edicidir. Ama bir stoacı için bu bir fırsattır. bir. Yargısız başlar. Kimseyi etiketlemez, sadece gözlemler. Çünkü dış dünya değil, kendi zihni onun gerçeğidir. iki. Beklenti yaratmaz. Bir şey ummaz ama her şeyle başa çıkmaya hazırdır. Ne gelirse gelsin, beni eğitir der. üç. Tepki yerine seçim yapar. Alay eden mi oldu? Umursamaz. Onun sözü benim değerimi belirlemez diye düşünür. dört. Anı sahiplenir. Geçmişi geride bırakır, geleceği zorlamaz. Şu anı yaşar, tüm dikkatiyle. beş. Kendinden sorumludur. Uyum sağlamak için şekil değiştirmez, kendi doğasına sadık kalır. Ve sonunda kalabalığın içinde bile kendi iç huzurunu korur. Çünkü stoacı biri için en güvenli yer kendi zihnidir.